Hadi.
Hadi bakalım. Burası galiba. Bir şey de yok. Kaya maya. He?
Bu taşlar mı? Acaba?
Evet, kayalar işte.
Ha, fotoğraflar daha farklı ya. Ha, onların arkaları mı? Yoksa devam edelim. Saat yedi buçuk oldu.
Ha, şu arkaları diyorsun. Ha, şu bu bayağı tepelerde var.
Ha, yürümek gerekiyor.
Evet.
Neyse. Kokina Kaya mezarı işte böyle bir şey.
<laughs>
Keçiler ve şeyler.
Yol nasıldı?
Müthişti ya. Erdim ya yolda. Bayağı derviş oldum yolda ben.
Mükemmeldi yol.
Öyle bir etkilendim ya.
Hani virajları güzel, manzarası güzel. O keçi, keçiler ve bizim dışımızda kimse yok yolda.
Muazzam.
Şimdi nereye rota alıyoruz?
Şimdi nereye çöp çöplüyoruz?